Condemned ne oluyor lan? Aa!
Ah, kaç kaç kaç.
Ben de Condemned'im.
<laughs> Herkes kondemli dört kişi.
Auto Heaven girmiştir diye tahmin ediyorum.
Auto Heaven Wreckers.
R P D.
Çok dengeli bu arada.
<laughs>
Bence ben seviyorum o haritayı.
Bize denk gelen R P D abi.
Father Campbell. Aiden'ın göz Aiden'ın gözleri ne zaman düzeltecekler acaba?
Baba Campbell. Bu, bu killer lütfen Onryo olsun. Şey olmasın. Skull Merchant olmasın lütfen. Rica ediyorum. Onryo'ymuş, tamam.
Killer lütfen Ghoul Blight ya da
Az siktir.
Ghoul Blight ya da Nurse olsun. Rica ediyorum.
Ben jeneratör ararken sizinle karşılaştım.
Niye bende bu arkadaş? İpi attı bir yere.
Ben de.
Kanka sen neredesin ayıptır sorması, ona göre jenden kalkacağım da.
Şekin orada.
Tamam. Yakınız. Ben kalkmaya vaktim olur. Bana geldi. Bir daha geri T P. Yenime tekme attı. Palet kırdı. Bana doğru geliyor arkadaş.
Birazcık katil üstünde durursa bitecek bu.
Arkadaş T P atmayı seviyor kanka. O yüzden her an gelebilir.
Evet.
Kanka
Ee, buraya geri geldi. Evet. Benim de
dörtlendim ama üçlendim bu arada yani. Dörtlenince ben direkt şey arayacağım.
T P atıp durduğu için hızlı hızlı dolduruyor şeyi ya. Bu şey oynuyor zaten. Condemn'le oynuyor.
Ya da jeneratörü bitirip
Alp gel şu jeni bitirek ya.
Kanka
falan galiba.
Arkandayım.
dur şu şeyi bir koyayım şuraya. Condemn'le oynuyor çünkü bu.
Tamam. Biz bunu bitiriyoruz Enes'le.
Nerede?
Ana binadan biri atladı.
Şek'in Şek'in ben atladım. Şek'in yanındaki de bayağı şey bu arada. İlerle.
Ben sirktekine başlıyorum.
Berk heal.
Yok yok. Gel ya yapalım heal, heal meal atma gel.
Ben bu arada dur. Ben Aset kanka.
Sen git tape al.
Heal alıyorum. İnşallah gelmez.
Şekin yanındaki regresleniyor, onu durdurursan süper olur ya. Ben de zaten ben düşeceğim büyük ihtimalle. Evet. Surge'ü var.
Okey. Kanka Shack'in yanındakine bir babayı e, aynen Erdem sana o teypi al da. Çok iyi be. Gel bitirelim bunu.
Sirkte adam. T P attı bir yere.
Kanka ben kalkmış.
Kimsenin buna devam etmemiş olması beni benden aldı. <laughs> Gerçekten.
Erdem gel. Bitir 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 bitir. Geri geliyor, kaç.
Ne izliyorum ya ben? Erdem sakın düşme, Surge'ü var.
Hadi bakalım.
Ah.
Şeye gittim ya. Map'in ucuna gittim. Şey yoktu çünkü. Pallet falan yoktu.
Neyse tamam.
Dümdüz koştum, yaparlar ya.
Berk sen belki ikiye geçebilirsin. Bak şaka olabilir orada. Ama alacağım yani. Trade'leme uğruna da olsa seni alacağım, geliyorum. Tamam aldım galiba seni.
Ay yine dolaşmaya başladı ya.
Tamam kaç kaç kaç.
Of. Bende Decisive var ya.
Word bence.
Sıkıntı yok.
Word, Word bence.
Decisive var zaten beni alırsa.
Berk direkt beni çıkarsana kanka. T P atacak zaten ya.
Dur.
Resurgence'ım da var.
At, atar atmaz galiba.
Hızlıca eğleniriz.
Geliyorum. Bende de var Resurgence.
Geldi bizde ya. Bana mı geldi yani?
Digresslendi mi senin Sloppy'den acaba? Kanka burada.
Buraya geldi. Evet.
Tamam sıkıntı yok ya. Şırınga basarım en kötü. Safe paletin altına. Tamam Silk'te kanka.
Neredeyiz ya? Herkes nerede şu an?
Ha, ben şırınga bastım ya. Riske atamayacağım. Sloppy's var. Aşağı atladı ana binada. Hala ana binada kanka.
Selfie atıyor.
Silk'te trijenimsi bir şey var ve iki tane şey var burada.
O ne lan?
Yani iki tane televizyon var Silk'te ve iki tane jam var yan yana. Birbirlerine triggerlıyorlar. Çok kötü bir senaryo. Hatta three jam var bu Silk'te direkt. Bunu bozmamız lazım.
Oha ya abi ay sikeyim böyle. Heh, hadi görüşürüz.
Teypi elinizde tutun diyecektim.
Neredekini yapıyorsun sen Berk?
S- Sirkin diğer ucundakini yapacaktım. Kaseti aldım şu an.
Geldi mi?
Ben bu jene asılacağım ya.
Ben kaseti götürüyorum diyecektim. Adam burada galiba.
Pallet yokmuş. Ebesinin amı. Ay.
Ben ana binanın üstündekine gidiyorum.
Ben B G'yim ya.
Ben bunu bozabilirsem şu an e, three gen'i kırıyoruz.
Allah'ım ya. Şeke koştum pallet vardır diye şekte şey yokmuş, pallet yokmuş.
Oğlum bu televizyon nerede? Yanımda televizyon ya.
Silk'te adam şu an. Tekme attı jene.
Keşke almayaydım ya. Diyeceğim mi?
Ana binada.
Berk Silk'e doğru gelirsen For the People'la seni alabilirim ileride.
Sirkin etrafındayım ama T P attı. Allah bura, burada. Sirkte herif.
Tamam.
Ben kondemle olacağım gene ya.
Ben ben de yok. Tamam, şey yaptı, tekme attı.
Ben gene kaset götürmem lazım kanka. Bütün oyun kaset götürdüm. Abi televizyonlar kapanıyor ya. Ne yapıyorsun bro?
Şu an ikisi de kapalı televizyonların. Süper. Benim yaptığımın.
Ben gidip
Eyvah adam gelmiş bir şekilde.
V H S koy- koymam lazım da açık televizyon bulamıyorum kanka.
Kanka hit alabilme şansım olur mu?
Olur ama ben condemned olacağım.
Yok.
Kanka bende dört tane dolu var. Onlar nasıl gidiyor? <laughs> Gitmiyor onlar.
Şek paleti duruyor mu?
Ben kullanmadım.
Hayır. Geçen defa gittim ben. Yoktu yani.
Tamam saldım şeki. Sizi o jenim bitirsenize Sirk'teki kanka. yüzde altmış mıydı neydi? O çok önemli.
Let's go.
Aha.
Kanka ben şakasız şu an niye bilmiyorum televizyondan D V D alamıyorum.
Evet.
Erdem at heal kanka.
Bir dakika.
Mento.
Ha ulan ben de diyorum bu niye bu kadar hızlıydı. <laughs>
Eyvallah.
Çektim ya.
Sirkte. Ben de condemned oldum. Bir tane D V D bulmaya gidiyorum ben. Sonunda alabileceğim.
Berk, şey Erdem alabilirsin değil mi şey iğnesi?
Evet. Olabilir.
Adam bende.
Kanka ben...
Sen neredesin er şey Berk? Aha. Kanka For the People sana basabilir.
Ana binadayım.
Elimde kaset varken heal atabiliyor muyum birisine?
Ben öleceğim ki. Öleceğim öleceğim.
Evet evet atabiliyorsun.
Condemnliyim ben.
Tamam, For the People alabilir seni kanka?
Eğer düşürdüğü an dibinden koşarsa alabilir abi.
Şu an koşuyorum. Elimde kaset varken yapabiliyorsam bu işlemi okey. Ama Berk'in yanımda düşmesi lazım. Çünkü uzaksın Berk bana. Düş kanka alayım palette ya. Siktir ben de ölüyorum lan.
Kanka çok dolaştı herif ya.
Ben şu sirkten uzaklaştırıyorum herifi ya. Dead Hard'ım var.
Kanka seni, senin için hayat
Dead Hard'ı baitleyebilirim belki.
derdim varsa çok riskli işler yapıyoruz ama.
Kızın bıraktığı jeneratöre gidiyor.
Saldı beni. Yo, salmamış.
Ben bu şeyi koyamaz. Neredesin?
Hayatım bitiyor. Ana bir... Kaçırdı. Vuruşunu kaçırdı. üç yüz altmış attım. <laughs>
Neredesin? Ana binada mısın?
Ya arkandayım.
Heh. Kanka düş. For, for the people alayım. Şu kaseti sokayım gel ben de beni takip et. Berk beni takip et. Gel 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 abi. Tamam ben ölmüyorum şu an.
Ya ama ebesin ama ya. Geldiğimiz anda.
Gel.
Dur dur. Ha tamam gel.
Ne saçma iş oldu ya. <laughs> Adam bir türlü öldüremedi. Ne kondemmiş kanka ya. Şurada bir tane televizyon açık, ben ona gideceğim.
Git kanka da Erdem. Erdem sen neredesin?
Bu sefer Erdem'e.
Ben öleceğim zaten ya. Çok da iyi oynamadım bu oyun.
Ama neredesin söyle.
Lan adam buradaymış. Oh neyse.
Bir daha Blunt Loop başlıyor mu kanka?
Bir daha başlıyoruz kanka.
Orada people alırım seni. Ama neredesin?
Ana binaya gelirseniz söyleseniz.
L T'yi dönüyorum şu an.
Tam düş önümde. Hit ya kanka şeyi al. Endurance al git. Senin için ölmem lazım şu an. Geç kapıdan body block atıyorum. Tepe attı kanka. Oğlum üç kişi condemnli ne oluyor lan? Aa!
Ah, <laughs> kaç kaç kaç.
Ben de condemnliyim.
<laughs> Herkes kondemli, dört kişi.
Take verin.
Ya ne fark edecek beni ge- kessen amına koyayım.
Kanka eğer biri ölüyorsa herkes tape alıp kaçsın Allah için.
Ha vur. Ben, ben öleceğim zaten. Yani beni alması hiçbir sıkıntı yok şu an.
Kanka şu sağ arkaya gitmem lazım.
Ben de soldakinde.
Acilinden. Aa, bu jeni yapalım. Acil gel.
Geçmiş olsun beyler.
Ben şu kondemli koyayım.
Görüşürüz.
Oh be, ne kondemmiş oğlum ya.
Kanka şu jeni bitirek Allah rızası için ya.
Geldim.
Ha, geldi orospu evladı. Bir şeyim yok, yardımcı olamam. <laughs> Bir tek flashlight'ım var sadece de.
Bütün oyun sadece heal attım var ya. <laughs> Ona rağmen.
Bu adam beni deli istiyor ya.
Spectate.
Palet altında mısın?
Pallet'tayım, var mı? <laughs> Duydu seni. <laughs> Allah'ım ya.
Kankam niye bu dönüyor?
Oğlum beni şöyle şey yapmış olsa var ya.
Ah.
Ne oldu?
Dur Ines alır seni. Ines alır seni dur. Vardır onun background'ı.
Arıyorum.
Evet, Ines yanımda da.
Tamam sıkıntı yok. Devam edin siz.
Biz üç gen falan mı yedik ya?
Ya bozduk tree.
Vallahi
Kanka burası inanılmaz bu arada. Biz niye bunu yapmaya çalıştık ki? Ben şu an gördüm. Ana binayı yaparmışız.
Dört tane falan e, televizyon var burada.
üç üç gen şu an yan yana. Sirkte sadece sirk alanında üç jeneratör var.
Ne teleport atıyor bu amına koduğum ya.
Condemn full demeye çalışıyor yine ya.
Evet.
Teypi alayım da ben. Ben de şeke gidiyorum Berk. Gel kanka, heal'lanalım şek.
Anasını siktiğimin oyununda side quest yapmaktan zaten şey yapamadık. Jeneratör yapamadık. Kesin Iridescent add-on'u falan mı var lan bunun?
Çok düştüm.
Bu kadar hızlı dolmaması lazım.
Çok düştüm şu an, çok iyi. Kanka şu arkaya gelsene bak. Safe bir yerde heal'lanalım biz. Buralar iyi.
Niye şu an Dead Hard basamıyorum ben onu anlamadım.
Bastın sen çünkü daha önceden de dert.
Oturdu jeneratörü.
Sloppy bitti kanka. Şu an hızlı atarsın. Hangi işini yapıyor Erdem?
Şey, e, ana bina.
Ana binadır.
Tamam o iyi. O, zaten ona asılmamız lazım. Çünkü Sirk'te dört tane falan televizyon var. Ondan makinesi.
Bana şu an bir televizyon lazım.
Ana binadalar.
Ama Chase'e girdi. Chase'e girdi.
Önümde gördüm.
Biz de arkalarından koşalım, aşağı atlarsa jeni yapalım diyeceğim.
Aşağı atladı.
Ben jeni yapıyorum kanka.
Söyleyeceğim eğer şeye gidiyor. Shack'e doğru koşmaya başladı.
Ben gene kondemde oldum. Allah kahretsin böyle oyunu kanka. Sirkle Şek arasında koşturup duruyorum. Boş ver kondemli ya. Geldim Alper, yapalım şunu.
Sluglıyor. Sluglıyor, main'e gidiyor.
Kanka kaç kaç. Ines'i almaya gidiyorum.
Olabilir.
<laughs> Ne oldu lan? Eşek. <laughs> Atamadın mı kondemli?
Bırak Bırakmadım ben.
Bıraktı beni at. Atamadı işte, ben ölüyordum ya indirse.
Teybi satmam lazım ya.
Ben ana binadakine devam edeceğim.
Ines nerede? Erdem acil info.
Evet. S şeyde ya. Shack'in oralarda birazcık da adam bıraktı sanırım.
Ona heal atmam lazım, o da kondemlenecek. Yoksa onun yanında gezeyim bari.
Allah'ın belası.
Bıraktı ama.
Aa, ben yapıyorum jeni kanka.
Bıraktı Enes.
Yap bitir ya.
Berk'teymiş.
Ananı.
Ha, Surge değil mi?
Berk'i sluglamıyor. Berk'i kaldırdı. Alın abi şeyi.
Ines de geldi.
Jeneratörü.
Eyvahlar olsun.
Main'in yanında gelecek az sonra.
Biter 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 biter.
Aynen biter.
Bitti bitti. Tamam.
Direkt aşağı atlıyorum kanka seni almaya. Hayır. Ya yanlış yere atladım. Neyse. Kanka siz kaçın ya. Yıllanın yani en kötü.
Seni sluglıyor mu?
Enes açı arıyor.
E alacak.
Ama yok.
Ines'i gördü ama ya.
Koştu çünkü arada şey yaptığı için gördü.
Anla ki kanka. İkimizin yan yana uzak asarsa aslında birimizi alma ihtimali olabilir. Sen kapıyı aç yine.
doksan dokuz diyorum gene ya.
Seninle aynı hook'u asıyor kanka. Aç aç direkt aç. Aa kalktı. Şey. Ee, otuz saniye sonra düşecek ama.
Ha.
Yeni perk'e girmiş.
Aynen yeni perk'lü kal.
Geliyorum ben sana.
Gel gel.
Dead Hard'ım var, en kötü bir şekil deneriz ya bir şey.
Kanka direkt heal atsana. Resurgence'dan şey olmasın. For the People'ın devreye girsin bari.
Enes'in pek de zamanı kalmadı.
Alacağım seni For the People'ı. Bir şey olursa. Go.
Şeyde aynen iyi bir yerde indi yine.
Sen çık, sen çık ben e, Ines'i alacağım.
<laughs> Erdem'in leşine bak.
Dur.
<laughs> Neyse. Allah.
Çıkabildin mi Berk?
Kanka ben de dur. Erdem'in ölüsüne bakıyordum da.
Tamam Ines'i alıyorum.
<laughs> Erdem'in leşine bak aa diye güldü adam. Berk G G.
Neredesin Berk?
Aa değilmiş.
Nerede?
Kapıdayım.
<laughs> Adam baktı.
Kanka. Dur neredesin?
Kapıdayım ben, çıktım, kapının
Ha.
Kapı şey şey.
ucundayım. Çıkacağım yani.
Aynen çıkacak az sonra.
Ines nerede? Diğer
Ines nerede bakalım? Ines diğer kapıda evet.
Diğer kapıyı aç.
Diğer kapıyı açıyor şu an. Allah adam buldu. Ines'i.
Tamam sıkıntı yok.
Bu adamda bir şey var ya. Bir katarakt falan var herhalde yani.
G G efsane oyun.
Güzel oyunda ha.
<laughs>
Tam YouTube atmalık oyun.
Erdem'in leşini gibi baktı bana ya.
Sonra adam geldi kanka senin leşini incelerken. <laughs>
Mayonez.
Mayonez.
Ketçap. Ketçap mayonez de olsun mu kardeşim? Televizyonlarını kapatmayalım. Discordance girmiş. Barbekü girmiş.